Hafta sonu olduğum için şu anda köyümdeyim. Size köyümdeki hayvanlarla, ortamlarla tanıştıracağım arkadaşlar. Şimşek adındaki tatlı köpeğimi tanıştırayım. Şimşek gel oğlum. Arkadaşlar birazcık sevmiyor. Gel oğlum.
Buğlem'i özlediği için şu anda biraz şımarıklık yapıyor. Şimşek otur oğlum. Otur. Otur.
Şimşek otur ama. Arkadaşlar şu anda birazcık yaramazlık yapmaya başladı. Daha demin oturuyordu arkadaşlar usluca. Şimdi birazcık yaramazlığa başladı.
Çünkü seni çok özlemiş. Sevmeni istiyor.
Seveceğim ama istemiyor. Gel.
Yaklaş sen bak, yaklaş. O sevsin diyor.
Ya.
Oğlum oturur musun? Otur. Neden yapıyorsun böyle? Abla seni sevecek, evet. Tamam, tamam, tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, size köydeki bisikletimle tanıştırdım. Arkadaşlar genellikle ben dört tekerlek sürmüyorum. Bu eski küçüklük bisikletimdi. Köye bıraktık. Hala birazcık sürüyorum köyde. Arkadaşlar benim Antalya'da bundan büyük iki tekerlekli bisikletim var. Arkadaşlar bu gördüğünüz yemleri marketten aldığımız yumurtaları yapan tavukları vereceğim şimdi. Arkadaşlar tavuklarımızı birazcık yemleyelim. Şu anda hepsi var mı diye kontrol ettim arkadaşlar. Çok mutluyum. Sizler güzel güzel tatlı tatlı aşağı ve yumurta bekliyorum bakalım. Arkadaşlar bu çantanın içinde ne olduğunu merak ediyorsanız köy çeşmesinden su doldurduk. Eve içme suyu götürüyoruz. Herkes oradan dolduruyor. Arkadaşlar biz konuştukça Şimşek bizi kıskanıyor herhalde, yanına gitmemizi istiyor herhalde. Ya istemiyorum, indir. Arkadaşlar dedemin tuttuğu balıklarla tanıştırayım size. Ağızlarının içine bakıyorum, çok merak ediyorum. <laughs>
<laughs>
Atıverdim 100 liraya. Al dedim, nasıl ver dedim.
Bu da kekliklerimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da dedemin evi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı beğeni unutmayın. Görüşürüz.